Be strong.
Evet, uzun zaman sonra herkese yeniden merhaba. Böyle kamera karşısında olmayı, konuşmayı çok özledim. Baya baya uzun süredir video çekemiyordum. Böyle her şey üst üste geldi. Bütün aksilikler zaten her zaman öyle olur. Neyse, yine de şükrediyoruz. Sıkıntı yok. Şöyle başlayayım. Öncelikle bizim bir sözümüz oldu. Zaten en son evlilik teklif videosunu atmıştım. O evlilik teklifinden 2 gün sonra bizim sözümüz vardı. Sözden 5 gün sonra, hatta 4 gün sonra falan biz böyle yeni yeni toparlanmaya başlarken Tuğberk'in dedesi vefat etti maalesef. Ve çok kötü bir dönem yaşadık. Yani çok inanılmaz bir dönemde. Hala onu atlatabilmiş değilim ama işte araya böyle korona falan girince, hepimiz hastalanınca falan başka bir telaşa giriyor insan. O cenaze zaten bizi yıktı, mahvetti. Zaten galiba bizim oradaki böyle bitkin, artık nasıl üzüntülü halimizi görünce korona direkt bizim <laughs> vücudumuza yerleşti herhalde. Öyle düşünüyorum yani, insan çünkü ya bitmiş bir halde oluyor ve bağışıklık falan yerlerde, insanın bir şey yesi gelmiyor, içesi gelmiyor. Zaten cenaze için biz Ordu'ya gittik, köye, Tuğberklerin köyüne. Orada işte sanırım artık kimde vardı, kimde yoktu, birini suçlamak istemiyorum tabii ki. Biz kendimiz de hani herhangi bir yerden, bilmiyorum yani yolda falan kapmış olabiliriz. Ama şöyle oldu. Öncelikle Tuğberk ve biz köye gittik işte, geldik, köyden geldik. Köyden geldik, bir gün falan geçti. Tabii pazar günü köyden geldik. Pazartesi akşamı, böyle salı günün sabahı Tuğberk ve Tuğberk'in babası rahatsızlandı. Şöyle işte böyle sırt bel ağrısı başladı. Ateş, Tuğberk'in ateşi vardı. Hafif böyle çok hafif öksürüğü vardı ve halsizlik vardı. Yani tıpkı soğuk algınlığı gibiydi bu. Boğaz ağrısı vesaire çok fazla yoktu ama yani böyle tam grip belirtileri, soğuk algınlığı belirtileri. Ben de işte ona bu kolda ve C'ler falan var ya, C vitaminli soğuk algınlığı falan, o vardı. Ondan verdim işte. Ona baktık ettim falan böyle. 2 gün geçti. Tuğberk böyle iyileşmeye başladı. İşte biz ona ıhlamur falan yaptık. İşte böyle çorbalar, bir şeyler. Böyle şifalı bitkilerle Tuğberk iyileşti. Babası da böyle iyileşir gibi oldu ama tabii üstlerine yine böyle bir kırgınlık var yani. Tam anlamıyla iyileşmek değil. Sadece Tuğberk'in ateşi düştü. Onun dışında hala böyle bir yorgunluğu, böyle bir halsizliği vardı ama bu resmen soğuk algınlığı gibiydi ve biz şöyle düşündük. Hani biz köyde Full beraberdik. Geldik yine full beraberiz. Zaten bizim evlerimiz yakın. Hani aynı sitenin içindeyiz biz. Hani eğer Tuğberk hani korona olmuş olsa bende de olması gerekir. Bende hiçbir şekilde belirti yok. Ben çok iyiyim. Bayağı sağlamım yani. Benim hiçbir şeyim yok. Biz şimdi böyle düşündüğümüz için hani Tuğberk'in Covid olduğuna ihtimal vermedik. Hani Covid değildir diye düşündük. Ondan sonra şimdi babası da hasta ama şimdi annesiyle bende hiçbir şey olmayınca hani dedik onlar kendi hani köyde üşüttü. Çünkü çok soğuktu malum Karadeniz yani bilirsiniz soğuğunu. Çok soğuktu, hani üşüttüler dedik. Biz de hani kendimize iyi baktık ettik, üşütmedik <laughs> diye düşünürken sanırım bize köydeyken geçmedi. Bana Tuğberk'ten, annesine de babasından büyük ihtimalle geçti diye tahmin ediyoruz. Çünkü bizde belirtiler onlar hastalandıktan 4 gün, 5 gün sonra falan çıkmaya başladı. Yani onlar salı günü hastalandı. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi akşamı benim burnum tıkandı. Pazar günü oldu. İşte pazar günü ben bir uyandım, böyle burnum böyle şey gibi artık nasıl diyeyim tank gibi böyle şişmiş tıkanıklıktan. Bayağı böyle tıkalıydım ki hala tıkalı ki ben sinüziti olan biri olarak bu burun tıkanıklığından çok çekmiş bir insanım ama bu çok başka bir şey, bambaşka berbat bir şey. Burnunuzun şuraları acıyor. Şu an mesela dokununca bile acıyor yani. Şuralar, orada niye öyle bir ağrı var bilmiyorum. Şu an iyileşmiş olmama rağmen hala acı var oralarda. Her neyse işte pazar günü öyle olunca biz de dedik ki biz bir test yaptıralım gidip hep beraber. Çünkü hepimiz de bir önce şöyle benim burnum tıkandı. Ben aa dedim tamam başladı. Ben direkt evden zaten çantamı topladım. <laughs> Tuğberklere gittim. Dedim hani annem de babam da kardeşim de bir şey yok. Şimdi onlara bir şey olmasın. Tuğberklerin hepsinde hani Tuğberk'in ailesinin hepsinde belirti var. Bari ben onlarla birlikte durayım dedim. Hani en azından koronalar koronalar <laughs> birlikte dursun dedim. Sonra ben oraya gittim. İşte Tuğberk'le biz birbirimize bakıyoruz falan, neyse işte annesiyle babasında da böyle ağır böyle belirtiler çıkınca, ağır derken şöyle hepimizde şu sırt bölgemizde hani o ciğerlerin böyle hani dinlendiği yer var ya, doktorlar dinliyor. Orada inanılmaz bir basınç, böyle ağrı, anlatamam o ağrıyı, çok kötü bir ağrı. Önce öyle başladı hepimizde. Burun tıkanıklığım vardı zaten. Onun dışında başka nasıl bir belirti yaşadım onu Yani o ilk gün sadece öyleydi diye hatırlıyorum. Yani o ilk gün sırt ağrısı vardı. Sadece işte ben çok korktum sırt ağrımdan. Çünkü dedim aa ciğerlerime indi. Benim zaten bademciklerim yok. Hani hastalandığımda direkt mikroplar ciğerlerime iniyor. Hani dedim ciğerlerime indiyse çok kötü. Hadi hep beraber gidelim bir hastaneye test yaptıralım. Ne olur ne olmaz, insanlarla temas halinde hani olmadık. En azından hani bu süreçte de kimseye hani zarar vermeyelim. Öğrenelim yani neyimiz var neyimiz yok. Neyse biz gittik hastaneye, testimizi yaptırdık. Bana tomografi çektiler, işte kan aldılar. Ondan sonra EKG falan da çektiler bana. Çünkü benim ciğerlerim biraz kötü durumdaydı ağrısından dolayı, hani biraz şeydi böyle, doktor da dinleyince falan dolu dedi hani ciğerlerin. Sonra tomografi falan çektiler. Tuğberk'e de röntgen çektiler. Tuğberk'in röntgeni temiz çıktı. Benimki de temiz çıktı. Yani Covid görünmüyordu benim ciğerlerimde. Neyse işte bana tomografi çektiler. Tuğberk'e röntgen çektiler. İkimizde de Covid gözükmedi. Ondan sonra sürüntü testi yapın dediler. Biz de sürüntüye gittik.
Neden?
Neden mi?
Evet.
Ya 8'de Türkiye'nin maçı var.
Tamam. Ben sana
Ertesi gün zaten öğle saatlerinde 12-1 gibi biz uyandık. 12-1 gibi telefon geldi Sağlık Bakanlığı'ndan. Biz tabii e-nabızdan sürekli kontrol ediyoruz ama Sağlık Bakanlığı direkt zaten onların ekrana düştüğü için görüyor. Ve bizi aradılar. İşte beni aradılar. Sude Hanım pozitifsiniz. Ondan sonra ben dedim hani temasta olduğum kişiler var, onlarınkini de öğrenebilir miyim dedim. Sonra Tuğberk'inkine baktı. Tuğberk de pozitif çıktı. Aynı evde misiniz dedi. Aynı evdeyiz. Ondan sonra işte o gün işte hepimizin pozitif olduğu kanıtlandı. Biz karantinaya girdik. Pazartesi günü işte onlar bize 12-1 gibi aradıktan sonra akşama doğru, yani akşam bile değil 3-4 gibi filyasyon ekibiydi galiba. Onlar ilaçlarımızı getirdi. Biz tabii ilaçları kullanmayacaktık önce. Bizim hani ilaçları kullanma, şunu biraz indireyim. İlaçları kullanma gibi bir düşüncemiz yoktu. Kullanmak istemiyorduk ilaçları. Çünkü hani dedik çok fazla böyle nefes darlığımız, ağır belirtilerimiz yok. Sırt ağrımız var, evet okey, ama hani ilaçsız da belki iyileşebiliriz diye düşündük. Çünkü her kafadan bir ses çıkıyor. Ya ben ilaçsız iyileştim işte bitkisel şeylerle falan. Sen de ilaçsız iyileşebilirsin. Ya da kimisi diyor ki ilacı hani içmezsen tabii ki hani iyileşiyorsun ama ağır atlatıyorsun, ağırlaşıyorsun diyor. Ondan sonra biz böyle hep ikilemde kaldık. Karar veremedik ne yapsak. Neyse akşam oldu. Sonra sırt ağrılarımız devam ediyor falan. Benim tat almam gitti.
Ama böyle moral sıfır. Koku zaten burun tıkanıklığından alamıyordum. İyice gitti. Yani burnumun şöyle dibine kolonya sokuyorum. Asla yok. Yani hiçbir şekilde koku, yani normalde gripseniz hani bir koku kaybı olur ama hani ufacık da olsa, yani mesela ufacık böyle bir sızıntı olur burun direğinizde kolonyayı da sokunca, yani yok. Hiçbir şekilde koku yoktu. Sonra tat almamı kaybettim akşama doğru, ya dedim. Yani bir tane ilaç göndermişlerdi bize bir de. Tuğberk'in ve benim ilacım aynıydı. Annesiyle babasının ilaçları aynıydı. Yani onlarınki virüs ilacıydı. Favipiravir'di galiba. Faviravir. Bizimki de Plaquenil ve Korokin. Yani aynı etken madde. Sadece ilaçların isimleri farklı Tuğberk'le benimkinin. Onunki Plaquenil, benimki Korokin ama etken maddeleri aynı. Yani ikisi de aynı ilaç aslında. Etken maddeleri klorokin ve bu bir sıtma ilacı. Sıtma tedavisinde kullanılan bir ilaç. Bizim öyle bir problemimiz yok. Bizim sıtma, ateş tarzı bir problemimiz yok. Tuğberk zaten o ateşlendikten sonra falan bayağı toparlamıştı. Tuğberk gayet iyiydi. Grip gibiydi sadece Tuğberk. Benim de sırt ağrım böyle çok kötüydü. Tat ve kokuyu da kaybedince zaten ben psikolojik olarak çöktüm aslında. Ondan sonra biz ne yapsak? İçelim dedik. Yani herhangi bir şekilde bir şey olur, ağırlaşırız, hastaneye kaldırılanların durumunu görüyoruz. Hani ciğerlerimize de tomografi, röntgen çekilmiş, yani ciğerlerimize de inmemişti bu Covid. Hani dedik bunları içmezsek belki ciğerlerimizi etkiler. Hani ciğerlerimizde şu an bir problem yokken biz hani şu an baştan bunu bir çözelim dedik. Ayrıca buralara bir yerlere de böyle şey, o sürüntü testinin şeyini, videolarını falan eklerim. İşte sonra biz ilaçları içtik. Annemle babamın ilaçları, onlar önce 8 içtiler. 8 tane, yani 1600 miligram oldu. 200 miligram tek bir tane tableti, onlar 1600 miligram olacak şekilde 8 tane içiyorlar. Yani akşam 8 içtiler, sabah uyandılar 8, bir anda 8 tane bu arada. Bir anda 8 tane ilaç içiyorsunuz. Bizim bir tane. Bizim sabah bir tane, akşam bir taneydi bir tablet. Onların 8-8, sonra 3-3. Yani sabah, şimdi akşam 8 içti, sabah 8 içti. Sonra tekrar akşam içmeye devam ediyor ama 3-3 yani. Bu sefer 3'e iniyor. Onların bayağı böyle midesini falan etkiledi. Çünkü yani bir yanda 8 tane ilaç içmek yani intihar gibi <laughs> düşünün, çok kötü. Ondan sonra Sonra biz ilacı içtik.
Güneş vurmaya başladı.
İlaç şükür hani öyle çok büyük bir yan etki yapmadı bize. Hatta rahatlattı. Ben geceleri böyle hemen uykum geldi. Onu içtikten sonra uyudum falan böyle. Rahat uyuttu en azından, böyle ağrılarımı falan kesti birazcık. Ağrım çok olduğunda da Multicold var. Bu böyle suya atılan bir tablet, böyle ağrı kesici. İçinde kafein falan da var. Bu yüzden ağrıyı hızlı kesiyor. Parasetamol o da zaten. Onu içtim ya da Parol, çok ağrım olduğunda 2 kere içtim zaten. Bir kere Multicold içtim. Çok sırtım ağrıyordu. İnanılmaz eklemlerim ağrıyordu. Bir kere de işte Parol içtim. Ondan sonra onun dışında çok fazla böyle ilaç kullanmamaya çalıştık tabii ki. Hani çünkü o ilaçları da içiyoruz. Yanında ekstra olarak farklı ilaç kullanmayalım dedik. İlaçları o şekilde kullandık. 6 gün sürdü sabah akşam işte ilaçlarımız.
2, 4, 6, 8, 10, 12 tane var.
Galiba işte ilaç. Sonra ilaçları bitirdik. İlaçları bitirdiğimizde zaten artık iyiydik. Hafif atlattık hepimiz. Sadece benim psikolojim çok bozuldu. Gerçekten böyle psikolojimi etkileyen şey de şuydu. Ben bu pozitif çıktık, işte o gün ilaçlar geldi. Ertesi günü hani ben zaten akşamdan böyle hafif koku tat kaybını kaybetmiştim ama hani ufacık da olsa böyle bir tat alıyordum mesela, ufacık. Patates kızartması yemiştim mesela. Ufacık böyle almıştım. Çorba içmiştim bol böyle sarımsaklı. O sarımsağın acısını almıştım. Ama ertesi günü hiçbir şekilde sabah uyandığımda ağzım böyle zaten bir garipti yani o tat alamama şeyinden su içtim, su içtim, su içtim böyle bir sürü. Ondan sonra kahvaltı yaptık. Yiyorum yiyorum. Sanki böyle saman çiğniyorum gibi. Hiçbir şekilde. Yani böyle acı mesela küçük acı biber aldım. Ağzıma atıyorum ya da sarımsak, böyle bir diş sarımsağı ağzıma attım, çiğnedim falan. Yani ufacık bir acı, hani ben tat almak istemiyorum tamam mı? Hani böyle o acısını da olsa hissetmek istiyorum. Ya da o tatlının böyle şeyini ağzınızda hissetmek istersiniz ya, onu yok. Ben böyle bir tat kaybı, böyle bir koku kaybı gerçekten hayal bile edememiştim. Yani o kadar söylüyorlardı falan ama gerçekten yaşamayan anlamaz ama Allah'ım kimseye yaşatmasın. Çok kötüydü. Çok kötüydü. İnsanın psikolojisini bozuyor. Artık böyle hiçbir şey yemiyorsunuz gibi zaten. Yemek zaten istemiyorsunuz ama mecburiyetten hani çorba falan içiyorsunuz ya. Hani böyle sanki o çorbayı hiç içmemişsiniz. O yemeği hiç ağzınıza sürmemişsiniz. Yemeklerin tatlarını unutuyorsunuz o an böyle psikolojik olarak zaten. Koku hiçbir şekilde böyle hani mesela çorba kaynatıyorum. Onun böyle buram buram kokusunu almak istiyorum. Yok.
Yani diyeceğim o ki benim bu psikolojimi çok bozdu. Bu koku tat kaybı gerçekten beni çok etkiledi ki ben yemek yemeyi seven bir insanım ve yemek yapmayı da seven bir insanım. Yemekten soğudum. Çok kötüydü. Gerçekten şu anda iyileştim. Her halime şükrediyorum. Yani ufacık bir şey yapıyorum mesela. Şükrediyorum. Allah'ım şükürler olsun. İnsan böyle bir dönemde evet şükretmeyi öğreniyor gerçekten. Çünkü çok yıpratıcı, insanı çok gerçekten dibe böyle batıran bir dönem. Mimlisiniz yani, aa Covid. Mimlisiniz. Hani bu grip gibi değil. Grip farklı. Yani bu ikisinin arasındaki böyle çizgiyi umarım anlatabilmişimdir size. Farklılar yani, kötü. Gerçekten kimsenin başına vermesin Allah'ım. Şimdi ben neler yaptım iyileşmemi hızlandıracak. Bugün biz 11. gündeyiz. Tabii yani hastaneye gidip test yaptıralı 11-12 gün kadar oldu. Normalde hani 14 gün falan. Beni telefonda arayan, Sağlık Bakanlığı'ndan arayanlar 10 gün dediler. 10 gün sonra sizin Tuğberk Bey'le sizin karantinanız bitiyor dediler. Herhalde genç olduğumuz için öyle diye düşünüyorum. Yani başka ne gibi bir açıklaması olabilir. İlacımız biteli zaten yaklaşık bir 4 gün falan oluyor. 4 gün oldu ilaçlarımız biteli. 4-5 gün oldu. Şimdi ben neler yaptım? Burun fısfısı kullandım. Bu Pro Spray. Bunu bulabilirsiniz çoğu aktarda vesaire bir yerlerde. Propolisli sprey. İçinde propolis, elma sirkesi, kaya tuzu, karbonat, çörek otu yağı, üzerlik yağı, lavanta yağı, udi hindi yağı, adaçayı yağı, ardıç yağı, kekik yağı, çay ağacı yağı, neyse sayamıyorum. Çok yani çok fazla içinde bileşen var bunun. Bu böyle güzel bir sprey. Yani ben bunu sıktığım zaman tabii ki hiçbir zaman yani bu kadar ağır bir şey bile böyle sıktığımda hiçbir şekilde koku alamıyordum. Hiçbir şekilde. Ama rahatlatıyordu. Yani o böyle burnumu
Ak. Konuşamadım.
bunu sıktığımda böyle burnum akıyordu ve o beni rahatlatıyordu biraz daha, en azından içi böyle boşalıyordu yani burnumun. Midesi bulanan izlemesin, biraz iğrenç oldu burası. Sonra suyuma şu kekik yağından, bu kekik yağı böyle küçük aktarlarda satılıyor ya, yarım bardağın yarısına böyle su dolduruyordum. Üstüne de bu kekik yağından 4-5 damla falan damlatıyordum, içiyordum. Bu biraz olsun böyle şu boğazımın oradaki böyle acımtırak böyle bir his vardı orada, böyle hafif böyle batıyordu yani boğazım, ağrı değil de batıyordu. O hissi böyle Rahatlattı diyebilirim. Bunun yanında ozon yağı da kullanırsanız bu Covid sürecinde sizi rahatlatır. Yani bunlar geçirecek, tamamen iyileştirecek şeyler değil ama bizim hafif atlatmamızı sağladığını düşünüyorum. Özellikle de ben her gün sabah ve akşam zencefil zerdeçal çayı yaptım, kendime içtim. Bir tatlı kaşığı zencefil, bir tatlı kaşığı zerdeçal kaynar sıcak suya koydum, karıştırdım, içtim sabah akşam. Çok rahatlattı ve ben bu tarz bitkisel ürünlerin kuşburnu falan da yaptık, içtik sürekli, ıhlamur olsun, işte bu ballar, deli balları falan. Tabii bunları da kararında, hepsini kararında tükettik. Çok fazla tüketirseniz onlar da zararlı. Kararında tükettik. Bunlar bence bizi rahatlattı. Yani ben onları kullandığımızda böyle rahatladığımı hissediyordum. Vücudumu rahatlatıyordu yani. Belki de psikolojik <laughs> olarak da rahatlatıyor olabilir. Çünkü ilaç içmek beni hiçbir zaman psikolojik olarak rahatlatmıyor. Aksine ilaç bir kimyasal ve bu ilacın vücuduma girmesi beni rahatsız ediyor. Ama bu tarz bitkisel şeyler nedense beni her zaman rahatlatıyor. Her neyse bunları kullandık. Size de öneriyorum bunları. Özellikle zencefil, zerdeçal, bol bol mandalina yedik. Bence genel olarak biz bu süreci hafif atlattık. Tabii ki çok ağrılarımız oldu. Psikolojik olarak da kötü zamanlar yaşadık, artık birbirimize sarıyorduk. Bu tat koku kaybı biraz etkiledi beni özellikle. Ama genel olarak yani bu genel topluma bir senedir yaşadığımız böyle genele bakıyorum. Çok ağır atlatanlar var. Sadece çevrene baktığında şükrettiğin için yani işte nefes darlığımız olmadı, hastanelerde yatmadık, oksijene bağlanmadık vesaire. Yani yine de diyorsun tamam yani yine de şükrediyorum, hani iyi durumdayız biz diyorsunuz. En azından kendi evimizde, kendi ortamımızda biz bunu atlattık diyorsunuz. Yani onun için bunun bence bu Covid'in aslında hafifi, ortası, ağırı yok. Covid başlı başına berbat bir şey. Sadece yaş olarak biraz daha hani gençseniz bu sizi olumlu etkiliyor. Bu şekilde söyleyebilirim. Tek avantajı yaşınız olabilir. Onun dışında yaşı küçük olup da ağır atlatanlar da var. Bu tamamen sizin vücudunuzun, bağışıklığınızın yani sebebi, öyle söyleyeyim. Bağışıklığınızı yüksek tutun. İnsanın gerçekten böyle en ufak bir üzüntü olmasın, hani böyle bağışıklığı düşmesin, hemen bir virüs, bir mikrop vücuda giriyor yani. Onun için çok dikkat edin. Gerçekten çok kötü bir süreç, çok kötü bir dönem. İnsanın psikolojisini, vücudunu alt üst eden, ben hani zayıfladım mesela. O iyi oldu aslında. <laughs> Tek avantajı zayıflamak diyebilirim. Yani başka <laughs> hiçbir şey.
Yok gerçekten Allah'ım kimsenin başına vermesin, zayıflatmasın da kilo alayım. Ama Covid olmayayım yani. Çok kötü bir dönem. Bunu kaç kere daha söyleyeceğim bilmiyorum. Umarım bir an önce herkes sağlığına kavuşur. Sağlık gerçekten şu dönemde çok önemli bir şeymiş. Bu yüzden her halinize şükredin. Mutlu olun. Sağlık çok önemli. Kimsenin yani kalbini kırmamaya çalışın. Anlık her şey, ölüm de anlık. Bu yüzden biz biraz böyle bu 3 hafta içinde acı şeyler yaşadık. Yani kötü bir dönemden geçtik. Yine de şükredelim hepimiz halimize. Umarım ülke olarak, dünya olarak bir an önce bu illetten kurtuluruz. Bu şekilde bana yine sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Öpüyorum sizi.